Batmobile, the Joker is driving this. I'm at your heels, no can't hide from this, and that won't heal. I hope.
Selam dostum, kanalıma hoş geldin. kırk yedi günde A Y T Edebiyat kampımız devam ediyor. Emek abi bugün konumuz ne? Yedi Meşaleciler. Çok ama çok önemli. Daha önceden sınav sorusu olmuş bir konudur bu. Lütfen çok ama çok dikkat et. O zaman ben başlıyorum. Sen de bana yetiş bakalım. Gel buraya. Yedi Meşaleciler. Emek abi bunlar gerçekten yedi kişiler mi? Evet, inanmıyorsan bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Biz bunları ceviz saymak diye kodluyoruz, tamam mı? Bak, ceviz saymak. Bunları ceviz saymak olarak kodlayabilirsin. Emek abi bunların isim babası kim? Sabri Esat Siyavuşgil. Peki abi şiir dışında böyle hikaye ve romanda kendini göstermiş birisi var mı? Kenan Hulusi Koray. Biz bunları zaten tek tek konuşacağız. Bak, Cevdet Kudret Solok, Vasfi Mahir Kocatürk, Ziya Osman Saba, Sabri Esat Siyavuşgil, Yaşar Nabi Nayır. Bak mesela çok ünlü bir dergisi vardır değil mi? Bak bu adam aynı zamanda dergicidir. Varlık dergisi vardır. Muammer Lütfi Bahşi, Kenan Hulusi Koray. O zaman gel bakalım. Saf şiire dahil olmuşlardır. Tamam abi. Zaten saf şiir videosunda ben biliyorum. Bir de orada Yedi Meşaleciler yazıyordu değil mi? Evet. Sembolizm akımından etkilendiler. Yedi Meşale adlı bir kitapları vardır. Ön sözü kim yazıyor? Yaşar Nabi Nayır yazıyor. Meşale isimli bir dergileri vardır. Abi zaten Yedi Meşaleciler, sıkıntı yok. O zaman ben Yedi Meşale, Meşale gibi dergi isimleri görürsem aklıma Yedi Meşaleciler gelecek. Bunu zaten sormaz ki, orada eşek kadar yazıyor. Yedi Veren Gülü, Yedi Kollu Şam'dan, Yedi Dağın Çiçeği gibi isimler tartışıldı. Fakat Sabri Esat Siyavuşgil, bak isim babasıdır, çıktı yumruğunu vurdu masaya, dedi ki Yedi Meşaleciler iyidir kral dedi. Sanat için sanat vardır. Beş hececilere karşı çıkmışlardır. Onları Ayşe Fatma edebiyatı yapmakla suçlamışlardır. Harbiden böyle e, komikmiş yani, ben e, naif buldum, güldüm. Empresyonizm ve Parnasizm gibi akımlardan da etkilenmişler. Abi bunlar önemli mi? Önemli ama asıl önemli olanlar bu adamlar ve bu adamların eserleri. Geldim abi Ziya Osman Saba. Ölüm onun için önemlidir. Cahit Sıtkı'nın Ziya'ya Mektuplar kitabındaki Ziya aha da bu adamdır. Ziya Osman Saba, Ziya'ya Mektuplar. Abi kim yazmıştı bunu? Cahit Sıtkı Tarancı. İşte oradaki Ziya kimmiş? Ziya Osman Saba'ymış. Abi şiirleri var Ziya Osman Saba'nın, önemli. Sebil ve Güvercinler, Nefes Almak, Geçen Zaman. Hepsine yıldızımı koydum. Sonra hikayesi var. Mesut İnsanlar Fotoğrafhanesi ve Değişen İstanbul. Şu koyu yazdıklarım önemlidir. Aman diyeyim. Sebil ve Güvercinler, Nefes Almak, Geçen Zaman, Değişen İstanbul. İstanbul öyle değişti ki geçen bu zamanda nefes almak çok zorlandı. Mesut İnsanlar Fotoğrafhanesi'nin önüne konan güvercinler bile Nefes almakta zorlanıyor. Ne bileyim, kafanda bu şekilde kodlayabilirsin. Yani böyle bir cümle kur, içinde tüm eserler geçsin. O cümleyi hatırlayınca eserleri de hatırlarsın. Geçiyorum. Geldim abi Yaşar Nabi Nayır. Varlık dergisini kurdu. Varlık dergisi çok ama çok önemlidir. Çok uzun soluklu bir dergidir. Onar Mısra, Kahramanlar. Bunlar neymiş abi? Şiir. Sonra Sevi Çıkmazı varmış. Neymiş abi? Hikaye. Adem ile Havva diye de bir romanı varmış. Onar Mısra, Kahramanlar, Yaşar Nabi Nayır, Varlık dergisi. Anahtar ifadelerim bunlar. Görürsen işaretle. Geçiyorum. Geldim abi kime? Cevdet Kudret Solok. Behçet Necatigil onun için Hakkı Yenmiş şair demiştir. Hakkı Yenmiş şair kimmiş? Behçet Necatigil için en azından Cevdet Kudret Solok. Şiiri var, birinci perde önemli. Sonra araştırmaları var abi. Karagöz, orta oyunu. Romanları var. Sınıf arkadaşları, havada bulut yok. Birinci perde görürsen, birinci perde görürsen kim abi? Cevdet Kudret Solok aklında bulunsun. Geçiyorum. Kime geldim? Vasfi Mahir Kocatürk. Bak bu adam adı üstünde Koca Türk. Böyle Türkçü bir sanatçı, dindar bir sanatçı, milliyetçi bir sanatçı. Hapş <coughs> Hapşıracaktım, hapşurdum, rahatladım. Yorumlarda Emek abine çok yaşa diyebilirsin. Peki abi bu adam edebiyat tarihiyle ilgili çalışmalar, araştırmalar yapmış mıdır? Evet. Divan isimli bir de dergisi varmış. Dergisinin adı neymiş abi? Divan. Bak, Tunç Sesleri, Geçmiş Geceler. Emek abin işaretledi. Bizim Türküler, Ergenekon. Önemli. Abi araştırmaları var demiştik. Türk Edebiyat Tarihi, Türk Edebiyatı Antolojisi, Saz Şiiri Antolojisi, Türk Edebiyat Tarihi önemlidir. Ama bak Vasfi Mahir Kocatürk dediğim zaman aklıma ne gelir? Tunç Sesleri gelir. Aklımda bulunsun. Denemelerde falan karşına çıkar abisinin gülü. Geçtim. Geldim Sabri Esat Siyavuşgil. Psikoloji uzmanlık alanıdır. Psikoloji profesörüdür. Karagöz'le ilgili çalışmalar yapmıştır. Odalar ve sofalar gördüğün zaman aklına ne gelecek? Sabri Esat Siyavuşgil. Sonra bak İstanbul'da Karagöz ve Karagöz'de İstanbul isimli araştırma incelemesi de vardır. O zaman odalar ve sofalar gördün, Karagöz gördün, Sabri Esat Siyavuşgil. Odalar ve sofalar vallahi çıkabilir. Unutma, aklında tut. Geçiyorum. Geldim abi Kenan Hulusi Koray. Şiirle ilgilenmedi, hikaye ve roman yazdı. Zaten yukarıda derse başlarken de söylemiştik. Korku hikayelerini önemsedi, küçük hikayeler yazdı. Bak korku hikayesi derse yedi meşaleciler içinde Koray'ın K'sini al, korkunun K'siyle birleştir. Hatta Kenan'ın K'siyle de birleştirebilirsin. Bak olabilir. Bir yudum su, bahar hikayeleri, bir otelde yedi kişi, son öpüş. Sonra bak romanı var, önemlidir. Osmanovlar. Romanına şöyle üç yıldız koydum.
Bir yudum su, Bahar Hikayeleri, Bir Otelde Yedi Kişi, Son Öpüş, hepsi önemli. Yedi Meşaleciler içinde hikaye ve romanla ilgilenen isim budur. Sorarlarsa bu adamı sorabilirler. Şu yuvarlak içine aldım ya böyle kocaman. İşte onu lütfen ezberle. Kime geldim abi? Muammer Lütfi Bahşi topluluktan ilk ayrılan kişidir. Şiir ile de ilgilenmemiştir. Emek abi keşke tüm sanatçılar böyle olsa, hepimiz edebiyatı fullerdik abi. <laughs> Yapacak bir şey yok. Adam yazmamış abi. Zorla mı yazdıracağım? İsmini bil. Bu adamın da Yedi Meşaleciler içinde olduğunu bil. Emek abi harika bir dersti. Ben Yedi Meşalecileri öğrendim. Önemli olan yerlerin altını çizdim. Notlar aldım. Abi dediğin ifadeleri aklıma yazdım diyorsan, abone değilsen abone olabilirsin, beğenebilirsin, yorum yapabilirsin. Telefonundan hızlıca girip beni Instagram'dan takip edebilirsin. Kendine çok ama çok dikkat et. Seviyorum seni. Kimseye bulaşma. Otur dersini çalış. Bay bay.